Efendim Ailece'de şimdi çocukların sosyal medya kullanımını konuşacağız. Kiminle? Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Esra Gül Atalay. Telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam, teşekkürler. Sağ olun, var olun. Ama biraz şikayetçiyiz. Ee, çocuklarımızla alakalı e, bir derdimiz var. O da dijital e, platformlar. Ee, özellikle bu son dönemde e, uzaktan eğitimle birlikte çocuklar bilgisayara kapanıyorlar. E, ne yaptığını çok fazla bilemiyoruz. Aileler takip edemeye e, biliyor. E, ya da ellerinde mutlaka cep telefonu var her çocuğun. Hatta çok iyi marka cep telefonları var. E, bu da <laughs> büyük bir sıkıntıya sebep oluyor. Tabii bunu alan e, sıkıntıya e, yol alıyor, yol veriyor ama e, almayınca da farklı problemler de ortaya çıkabiliyor. Öncelikle şunu merak ediyoruz. Çocuklar e, bu ortamlarda neler yapıyorlar, neler konuşuyorlar, onları bekleyen tehlikeler neler?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi özellikle pandemiyle birlikte e, dijital teknolojilerle çocuk arasındaki ilişki e, çok daha fazla arttı.
Hı hı.
E, elbette ki aslında bir yandan bir ihtiyacı karşılıyor. Çünkü onlar da evlere tıkılmış durumdalar, sosyal yaşamdan e, izole olmuş durumdalar. E, ama öte yandan elbette ki birçok tehlike de var aslında onları bekleyen.
Hı hı.
E, Şimdi çocukluk hayatın çok özel bir dönemi. E, Bu dönemde henüz olgunluğa e, varmamış oldukları için çocukların dünyayı, kendilerini ve sosyal çevrelerini algılamaları yetişkinlerden farklı oluyor.
Hı hı.
E, Dışarıdan gelen her bir uyarıcı çocuğun gelişimini etki edip onu yönlendirip değiştiriyor bu dönemde. O nedenle sosyal medya özellikle çocuklar için e, birçok risk barındırıyor ve bu dijital teknolojilerle en çok zaten sosyal medyada ve dijital oyunlarda vakit geçiriyorlar.
Evet.
Sosyal medyada her tür insan var e, ve sınırsızca herhangi bir kontrolden de geçmeden herkes istediği her şeyi paylaşabiliyor.
Doğru.
E, bu yüzden sosyal medyada çocuklar kendilerine uygun olmayan içerikleri görebiliyorlar ve bu uygun olmayan içerikler çocuklarda travmaya sebebiyet e, verebiliyor. Kişisel güvenlik ve gizlilik hakkında yeterli kadar bilgili olmadıkları için çocuklar internetin olası tehlikelerinden kendilerini koruyamayabiliyorlar.
Hı hı.
E, paylaşmamaları gereken e, bilgileri buralardan paylaşabiliyorlar. E, sosyal medyada bilinçsizce sonuçlarını düşünmeden paylaştıkları içeriklerden dolayı daha sonra utanç duyabiliyorlar ya da itibarları e, zedelenebiliyor.
Hı hı.
E, siber zorbalığa uğrayabiliyorlar. E, siber zorbalığın etkileri intihara kadar gidiyor artık günümüzde ne yazık ki. Hep böyle haberler okumaya başladık. E, kötü niyetli yetişkinlerin etkilerine açık hale gelebiliyorlar.
E, fiziksel olarak sağlıkları olumsuz etkilenebiliyor. Sürekli bu mecralarda uzun süreler e, vakit geçirmekten dolayı. Ruh sağlıkları olumsuz etkilenebiliyor.
Doğru.
İşte sosyal medya bağımlılığı, işte oyun bağımlılığı ya da başka psikolojik problemler eşlik edebiliyor.
Hı hı.
E, sürekli reklamlara e, maruz kalıyorlar sosyal medyada, tüketime yönlendiriliyorlar ve sürekli aslında bir alışveriş isteği, asla tahmin edip, tatmin edilemeyen bir e, eksiklikle baş etmek zorunda kalıyorlar.
Doğru.
Elbette ki kimlik gelişimi de bundan olumsuz etkileniyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Onu soracaktım ben de hocam. Bir sahte kimlik arayışına giriyorlar. Çünkü her çocuk, az önce konuştuk, beğenilme arzusu, kabul edilme isteğiyle kendini farklı göstermek ihtiyacı hissediyor. Büyükler de bunu yapıyor ama, e, büyükler en azından kendini belki koruyabilir. Koruyamazsa da, e, bu onun, e, iradesi altındadır diye düşünebiliriz. Ama çocuklar kendini farklı gösteriyor. Kimlik süreçlerinde olumsuz bir etkilenmeye sebep oluyor sanki. Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Bu sosyal medyadaki anonimlik özelliği dediğiniz gibi sahte hesaplarla bambaşka bir, biri gibi bu platformlarda yer almayı mümkün kılıyor. E, bu anonimlik bir yandan bir özgürlük olarak deneyimleniyor çocuklar açısından ya da gençler, ergenler açısından ama aynı zamanda kimliğin e, deneysel hale gelmesine, tut- tutarsız bir kimlik örgüsüne de neden oluyor. E, parçalı bir kimlik oluşumundan bahsediyoruz aslında biz bu durumda. E, çocuk gerçek hayattaki kimliğini oturtmakta zorlanıyor.
Hı hı.
E, bir kimlik bocalaması yaşıyor. E, harmanlanmış kimlikler ifadesi kullanılıyor e, bu durum için literatürde. Yani fiziksel hayattaki kimliğiyle sanal e, hayatta kurdukları kimliklerin bir harmanı oluşuyor aslında. E, ve e, bu tabii ki çocuk için e, oldukça e, tehlikeler barındıran bir e, durum. E, birden fazla platformda birden fazla sanal kimliğe sahip olabiliyor çocuk.
Hı hı.
E, belki evet dediğiniz gibi yetişkinler için bu bir e, deneyim olabilir. E, ama çocuk yani henüz kimliğini oturtma, e, geliştirme aşamasında bir çocuk için son derece tabii ki e, riskli bir şey bu.
Hı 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 hı.
Platformlar arası kimliklerden bahsediyoruz aslında. Ve çocuk e, kimliğini oturtamıyor. Ben kimim sorusuna vereceği cevap aslında gittikçe daha zor, e, karmaşık hale geliyor çocuk için.
Evet, evet. Çocuk kendi hayatını yaşayamıyor, özünü yaşayamıyor. Sadece çocuk değil, e, bizler de yaşayamıyoruz ama, e, tabii çocuklar hayatın baharında tam kimlik oluşumu, e, dönemindeyken bunların yapılamaması, sahte kimlikler üzerinden, sahte popüler hayatlar üzerinden kendini, e, anlamlandırmaya çalışması da oldukça kötü görünüyor. E, tabii ki hocam bu tür problemler ay-, aynı zamanda aile içi çatışmalara da sebep olabiliyor. Az önce bahsettiğiniz tehlikelerden çocuklarımızı uzak, uzak tutabilmek adına bazı formüller, e, deniyoruz. E, çocuklar bunlardan kaçmaya çalışıyor. E, aile içinde çatışmalara sebep oluyor. Ya da işte az önce reklamlardan bahsettiğiniz çok şey almak istiyor. E, aileler belki bunu karşılayamayabiliyor. E, birçok yönden, e, çocuk ve anne baba arasında, e, bir huzursuzluğa sebep oluyor diye düşünüyoruz. Ne dersiniz?
Evet, evet, kesinlikle. Ee, birçok farklı açıdan aslında çatışmaya sebebiyet veriyor bu sosyal medya kullanımı.
Hı hı.
Ee, ebeveynler e, olarak elbette ki işte çocuklarımızın sosyal medyadaki paylaşımlarını denetlemek istiyoruz. İşte olumsuz bir takım faaliyetleri engellemeye çalışıyoruz. Ama bu da bir çatışma e, sebebi oluyor elbette ki. Ee, çocuklarının sosyal medya kullanmasını istemeyen, sıkı şekilde denetim uygulayan aileler var. Bu noktada çocuklar ikinci bir hesap açabiliyorlar.
Evet.
E, ebeveynden habersiz bir şekilde. Böylece ailenin kontrolünden kurtuluyor. E, ailesinin uygun bulacağı bir hesabı var. Orada işte e, daha hani kurallara uygun hareket ediyor. Ama bir de özgürce paylaşımlar yaptı ve ailenin habersiz olduğu bir ikinci hesap var.
Hı hı hı.
Bu tabii ki çok tehlikeli bir durum. Çünkü siz kontrol ettiğinizi düşünüyorsunuz ama aslında bambaşka bir e, sosyal medya kullanımı var sizin görmediğiniz yerde. Ee, yine e, çocuklar e, sosyal medyada ailelerinin kendilerini takip etmelerinden de rahatsızlık duyabiliyorlar ya da yaptıkları yorumlardan e, rahatsızlık duyup utanabiliyorlar.
Hı hı.
Özellikle ergenlik döneminde böyle problemler görüyoruz.
Hı hı.
Ya da aile çocuğun kendisine söylemediği bir takım şeyleri onun hayatıyla ilgili sosyal medyadan öğrenebiliyor. E, sosyal medyada geçirilen süre elbette ki her zaman bir çatışma e, konusu. E, çünkü artık hani çocuk özellikle ergenlik çağına girdiği e, sürede e, artık yemek masasında bile elinde bir akıllı telefonla sürekli oralarda.
Hı hı.
E, ve bu da tabii ki aile içi iletişimi ve diyaloğu da e, sekteye uğratan bir şeye dönüşüyor.
Evet, evet. Eee, peki hocam, eee, şimdi, eee, bunlar olumsuzluklar. Eee, ne yapılacağını da merak ediyor aileler. Şimdi bu tür ortamlara girmemesi adına, eee, bilgisayarlara ya da telefonlara kurabileceğimiz bir uygulama yok. Ya da biz aradık, böyle bir şey bulamadık. Eee, nasıl takip edilecek? Bu çocuklar bu ortamlardan nasıl uzak tutulacak? Eee, diye aileler sizce ne yapmalı diye sorsak neler söylersiniz?
Hı hı. Şimdi aslında sosyal medya özellikle on üç yaş altı çocuklar için hiç önerilmeyen bir şey. Zaten işte YouTube, Facebook gibi platformların da kullanıcı kurallarında bu geçiyor. Yani on üç yaş altı buralarda hesap açmamalı.
Hı hı.
Ama tabii ki biz görüyoruz ki çok daha küçük yaşlarda çocuklar buralarda hesap açıyorlar ve buralarda oluyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi evet, yani on üç yaş altı için bu platformlardan uzak tutmaya çalışmak gerekiyor. Ama ondan sonra e, tamamen buradan uzak tutmak da aslında çok doğru değil. Çünkü hani dijital çağda yaşıyoruz sonuçta. E, bunun birçok faydası da var çocuğa. Buralardan sosyalleşiyor, buralardan kendini ifade ediyor. Yani o e, teknolojilerden tamamen uzak tutarsanız o sosyallik de e, ortadan kalkacak, özellikle pandemi döneminde. O yüzden tamamen yasaklayıcı e, bir yaklaşım değil, çocukla diyalog içerisinde e, bu platformların hani zararlarından onu bilgilendirecek şekilde davranmak gerekiyor. Dediğiniz gibi yani teknoloji olarak da yani bunu tamamen şey yapamayız, yani ortadan kaldıramayız. Çünkü çocuklar da e, bizden daha iyi kullanmaya başladılar aslında bu teknolojileri.
Ne yazık ki.
E, siz yasaklarsınız, işte bir filtre koyarsınız, o, o filtreyi kaldırmayı da e, çok hızlı bir şekilde öğrenebiliyor.
Biliyor. Hı hı.
O yüzden çocukla sürekli diyalog içerisinde, e, onunla uzlaşı içerisinde bir takım kurallara bağlı olarak bunu kullanmaya e, başlamasını teşvik etmek gerekiyor. E, aksi takdirde çok e, şey değil, yani hani e, çok çok mümkün olmuyor yani bunu engellemek.
Evet, evet. Evet.
E, farkındalığı arttırmak gerekiyor.
Evet, evet. Peki hocam şunu sor-, şunu sorsam, e, çocuklar eğer ki sosyal medyanın tehlikelerini çocuklara anlatabilirsek iyi bir dille, o dili de, e, merak ederim nasıl anlatmak gerekiyor. E, anlatabilirsek onlar da, e, karşılaştığı kötü bir durumla baş edebilme, e, ya da karşılaştığı kötü bir ortamdan uzaklaşabilme yetisine sahip olabilirler mi? A, yoksa ne kadar anlatırsak anlatalım, ne kadar güzel anlatırsak anlatalım, e, sosyal medya öyle tatlı bir ortam, öyle renkli bir, e, dünya ki vazgeçemiyorlar. Mutlaka, e, bir sınır, e, konması gerekiyor ya da, e, hiç ulaşamaması gerekiyor diyebilir miyiz?
E, yani mutlaka sınırlar olması gerekiyor ya da belirli bir yaştan önce e, ulaşmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, e, ama tabii ki dediğim gibi yani farkındalık çok önemli. Çocuğa sürekli bununla ilgili bilgi aktarmak, karşılıklı olarak sohbet e, havası içerisinde e, buradaki e, risklerden çocuğu haberdar etmek gerekiyor. Bu gerçekten e, değiştiriyor bir şeyleri. Yani çünkü çocuktan bahsediyoruz sonuçta.
Hı hı.
Bilişsel gelişimini henüz tamamlamamış bir bireyden bahsediyoruz. Siz ona bu şekilde bir farkındalık sağlamazsanız yaşadığı şeyin ne olduğunu bilmiyor. Örneğin siber zorbalığa uğruyor ama bunun normal bir şey olduğunu düşünüyor.
Evet.
Oysa siz siber zorbalık konusunda onu önceden bilgilendirirseniz yaşadığı şeyin normal olmadığını ve bu konuda yardım alması gerektiğini, işte bir yerlere başvurması gerektiğini öğrenebiliyor.
Hı.
O yüzden hani dediğim gibi böyle diyalog çerçevesi içerisinde sürekli çocuğa bununla ilgili e, bilgi aktararak, e, bu tehlikeleri e, teker teker göstererek e, bunu yapmak gerekiyor.
Doğru, doğru. Ee, ş-, önceden biz anlatırsak sonrasında sosyal medyada, medyada gördüğünde bir farkındalık oluşuyor. Haklısınız hocam ve orada, e, bir şekilde tepki veriyor ve oradan kaçınmaya, e, çalışıyor. E, kendi oğlumda da bunu gördüm. Siber değil ama zorbalıkla alakalı mesela. Okulda bir arkadaşı, e, ona vurmaya çalışırken annesi ona daha önce, e, zorba kişiler, zorba kimlikler olabilir diye anlattığı için eve geldiğinde zorba bir kimlik vardı. Ben ondan kaçındım, kendimi korudum şeklinde ifade etti. E, eğer böyle bir şeyi bilmese, daha önce bir bilgi sahibi olmasa maruz kalma ihtimali de ya da o kavgaya karşılık verme ihtimali de, e, olabilirdi. Bu açıdan önceden bilmeleri, e, oldukça kıymetli, önemli. Peki hocam şunu da sorayım. E, eğer bir çocuğumuzun sosyal medya bağımlılığı varsa ya da bir siber zorbalığa uğradıysa, kötü şeylerle karşı karşıya geldiyse, e, bunu ebeveynler anlayabilirler mi? Neye bakmaları gerekiyor?
Şimdi evet, çocuk paylaşmayabilir elbette ki her zaman, ki yapılan araştırmalar da gösteriyor ki siber zorbalığa uğrayan bir çocuk bunu ne ebeveynleriyle ne de okulda öğretmenleriyle paylaşıyor çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz yine de çocuğu gözlemleyerek bunları anlayabiliriz. Yani örneğin işte birden okul başarısında bir düşüş varsa bunun bir nedeni olarak siber zorbalık olabilir ya da dediğiniz gibi bağımlılık olabilir. Ya da E, sosyal medya mecralarını kullanma e, pratikleri değiştiyse, örneğin eskiden çok daha fazla vakit ayırırken birden bıraktıysa, o, kaçtığı bir şey olduğunu düşünebiliriz. Ya da sürekli farklı farklı hesaplar açıp kapatıyorsa da e, yine siber zorbalığa dair bir işaret olabilir burada. Ya da e, aşırı duygusal tepkiler veriyorsa örneğin aldığı bir mesaj e, sonucunda e, yine buralardan e, bir şeyler anlaşılabilir.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani iyi bir gözlem ve ilgiyle aslında birçok problemin çözülebileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle ama önce de, e, he- he- her şeyin ö- önünde, e, ebeveynlerin de yetişkinlerin de herhalde sosyal medya kullanımlarını kısıtlamaları gerekiyor. E, her şeyin, her muhabbetin, her konunun sonrasında örnek olmanın, e, hal dilinin daha da kıymetli olduğunu söylüyoruz. Ne dersiniz hocam?
Evet, evet, çok doğru.
Hı hı.
E, saatlerce sosyal medyada vakit geçiren bir ebeveynin e, çocuğa bak buralara girme demesi tabii ki çok büyük bir haksızlık her şeyden önce.
Doğru.
E, biz rol model olmalıyız onlara her açıdan.
Hı hı.
Yani e, benim yaptığımı yapma demek e, hiçbir zaman e, aslında e, gerçekleşmeyen bir e, istek biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, o yüzden bizim e, aslında e, günlük yaşamdaki alışkanlıklarımız, onlara gösterdiğimiz örnekler çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. E, hocam çok teşekkürler, çok sağ olun. E, açıkçası bu konuyu biz, e, uzun bir dönem daha konuşmaya devam edeceğiz. Dijital bir dünyadayız. Çocuklar bu ortama doğdular ve bazen ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bizler de bilemiyoruz ve dijital ortam sürekli kendini yeniliyor. Sürekli bağımlılık yollarını artırıyor. E, bunlardan da kurtulmak adına, korunmak adına neler yapabileceğimizi konuşmaya devam edeceğiz. Kıymetli bilgiler aldık. Teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum bu önemli konuyu gündeme taşıdığınız için.
Sağ olun hocam, hoşça kalın.